Öncesinde ben kendimi bir tanıtayım. Uğur Çevik, kimya mühendisiyim. Yaklaşık 5 senedir Latro'dayım.
Ben de Seda Serttaş. Yaklaşık ben de 5 senedir çalışıyorum. Kimyagerim.
Sunumumuza başlarsak Create Something Bigger Than Yourself diye başlıyoruz. Aslında bu bizim Latro'da sürekli dillendirdiğimiz bir yaklaşım. Yani sürekli daha fazla, daha yüksekte, daha fazlasını denemek, bunları denerken kendini geliştirmek aslında yaklaşımımızdan biri olduğu için sunuma böyle başlıyoruz. Aslında daha fazlasını denemek sürekli bizleri geliştiren, bizlere yeni yollar açan, bizlere aslında inovasyon yapmayı, yeni bir şeyler yaratabilmeyi tetikleyen yaklaşımlardan biri. Biz buna Latro'da biraz önem veriyoruz diyebiliriz. Burada aslında yeni bir şeyler yapmak derken tabii kimyada yenilik yapabilecek, inovasyon yapabilecek bir sürü alan var. Bir sürü sektör var. Bizim aslında yine ilgilendiğimiz sektörlerde de işte tekstil olsun, tarım olsun, işte kozmetik ve diğer elektronik sanayi olsun, birçok alanda kimyada yeni bir şeyler denemek, kendini daha fazla geliştirmek mümkün.
Elektronik.
Aslında okuldayken de sürekli kendimize soruyoruz. İşte hangi alanda bir şeyler yapsam? Yani evet işte tekstil mühendisiyim veya kimya mühendisiyim, tamam. Veya kimyagerim. Laboratuvarda mı bir şeyler yapmak daha güzel olur? Hep böyle kendimizi sorgularız. Ben de öğrencilik zamanında hep sorgulardım. Yani laboratuvarda mı bir şey yapsam, üretimde mi bir şey yapsam veya yok satışta mı bir şey yapsam diye sürekli sorardık. Aslında bu yaklaşım biraz da kendimizi nerede daha iyi hissedeceğimiz, nerede daha iyi ifade edeceğimiz, nerede daha başarılı olabileceğimizle alakalı. Kendimize sorduğumuz zaman aslında neleri daha iyi yapabiliriz diye düşündüğümüz zaman da bir yandan kendi yeteneklerimizi ön planda tutabileceğimiz alanları seçiyoruz. Pek tabii ki aslında bir laboratuvarda çalışmak istediğinizde şöyle düşünebilirsiniz. Ya ben laboratuvarın işte ekipmanlarını bilsem, laboratuvarda yapmam gereken analizleri bilsem bana yeterli. Ürünü yaparım, formüle ederim. Daha sonrasında işte diğer departman her neyse satış ya da üretim bunun devamını getirir. Ben aslında buraya odaklanayım.
Pek tabii ki bu doğal bir yaklaşım. Aynı zamanda şöyle de diyebilirsiniz. Ben satışta olmak istiyorum. Ben insanlarla daha fazla içli dışlı olmak istiyorum. Ben müşteri gezmek istiyorum, seyahatler etmek istiyorum. Dolayısıyla ben insan ilişkileri bakımından kendimi geliştirsem benim için yeterli de diyebilirsiniz. Veya üretim aynı şekilde. Yani diyelim ben fabrikada çalışmak istiyorum. Büyük bir prosesin bir parçası olmak istiyorum. Ben işte atıyorum büyük bir üretim yapan, büyük işte tonajlı bir scale-up'ı olan aynı zamanda büyük bir fabrikanın parçası olmak istiyorum da diyebilirsiniz. Bu neyi getiriyor? Ben sadece prosese hakim olayım. İşte prosesin nasıl yapıldığına hakim olayım. Bu benim için yeterli diyebilirsiniz. Aslında söylediğiniz her şey doğru. Yani temel olarak laboratuvarda çalışmak isteyen birisi, evet önce laboratuvar ekipmanlarına vesairelerine hakim olacak. Satışta da fabrikada da aynı şey. Ama günümüzde artık ki biz de bunu böyle yapmaya çalışıyoruz. Laboratuvarda çalışırken sadece laboratuvar ekipmanlarına ve ürünlere hakim olmak yetmeyecek. Yani 2020 bile değil, belki 2020'den çok daha önce, ki 2020 aslında yeni diyoruz. Günümüz çok hızlı değiştiği için artık 2020 bile çok eski kalıyor. Ama yine de bu tarz bir yaklaşım, diyelim laboratuvarda ne dedik? Sadece laboratuvar prosesine hakim olmak istiyorum. Biz Latro'da laboratuvarda çalıştığımız her ürün nereye gidiyor? Hangi sektöre gidiyor? Hangi sektörde bir şeyi değiştiriyor? Hatta bir adım öteye gideyim. Fiyatı ne? Biz bunu kaça satıyoruz? Hangi sektörde daha rekabetçiyiz? Artık yeni yaklaşım, yeni çağ bunu gerektiriyor. Bu demek değil ki bütün her şeyiyle bilelim, işte bütün her şeyiyle hakim olalım. Evet, aslında bizim Latro'da yaklaşımımız bu. Ama olabildiğince yarattığın ürünün, geliştirdiğin ürünün veya işte dokunduğun her neyse satıştayken de aynı. Yani satış seçtim. Evet, bu ürünün teknik özellikleri veya işte atıyorum ürün nasıl üretiliyor? Bu ürün gittiği sektörde ne işe yarıyor? Dolayısıyla hem satıştayken hem fabrikadayken özetlemek gerekirse bir yandan işin hem mutfağını hem insanlara veya bir fabrikaya veya bir müşteriye neyi değiştiriyor'yu bilmeyi gerektiriyor artık yeni çağ. Biz de Latro'da aslında bu yaklaşımdayız. Baktığımız zaman bu özellikler neler? Hani bir kimyagerden, bir mühendisten veya bir herhangi bir dalda aslında istenen, aranan özellikler. İşte bunlardan biri yaratıcılık. Bunlardan biri işte insan yönetimi. Yaratıcılık pek tabii ki çok önemli. Bunu artık yaratıcılığımızı inovatif yeni bir ürünle, inovasyonla süslemek daha önemli. Eskiden de önemliydi, şimdi çok daha. Çünkü inovasyon çok hızlı. Yani değişim de çok hızlı olduğu için şu anda sahip olmamız gereken aslında özellikler diyelim çok daha hızlı değişiyor ve gelişiyor. Aynı şekilde insan yönetimi. Eskiden diyelim hala daha öyle tabii ki ama fabrikada bir müdürsünüz, fabrikada bir veya üretimi yönetiyorsunuz. Orada sadece işçileri yönetmeniz veya işte atıyorum yapılan işi yönetmeniz yeterliydi. Şimdi de pek tabii ki yeterli olabilir ama artık günümüz koşullarında leadership and social influence dediğimiz liderlik ve sosyal etkiyle yönetmek çok daha değerli. Yani aslında siz sadece müdürlükle bir işte atıyorum sadece emir vererek bir işi yaptırabilirsiniz. Ama tabii biz artık bunu Latro'da yapmıyoruz. Onu da birazdan bahsedeceğim. Şimdi artık daha etkili olan, insanları daha motive eden, çünkü insanları motive etmek zordur, demotive etmek çok kolaydır biliyorsunuz. Dolayısıyla burada en önemli yine yeteneklerden biri insanları demotive etmeden onları daha tutkulu bir şekilde çalışmalarını sağlayacak şekilde liderlik yapmak. Sadece yöneticilik veya müdürlük yapmak değil. Diğer işte bütün yetenekleri aynı şekilde sıralayabiliriz. Yani çağ değişiyor. Bizler de kendimizi sürekli güncellemeli ve geliştirmeliyiz. Burada aynı şekilde kimyayla neleri değiştiriyoruz? Yani dünyada kimyayla neler değişiyor? Aslında inovasyon deyince aklımıza hep işte teknoloji, evet pek tabii ki. İşte yeni araçlar, uçan elektrikli araçlar, uzaya gitmek vesaire hep bunlar aklımıza geliyor.
Arabalar.
Aslında hepsinin içerisinde kimya var. Yani çift iyon bataryalar şu anda çalışılıyor. İşte biliyorsunuz lityum pilleriyle daha çok şu anda bütün işte telefonlar vesaire elektrikli cihazlar çalışılıyor ama onun bile yenisini yapmak gerekiyor. Çünkü lityum kısıtlı bir kaynak. Aynı şekilde lityum pillerinde de yine işte proses sürecinde toksik solventler kullanmanız gerekebiliyor, çözücüler. Dolayısıyla onun bile yenisini çıkarmak gerekiyor. Ama bu baktığınız bütün alanlarda yani Covid'den işte hala da yaşıyoruz. RNA aşıları, biyokimya, yine aynı şekilde hızlı test kitleri. Ya sayabileceğimiz burada işte suyu daha birazdan bahsedeceğim, su tasarrufunu sağlamak veya işte atıyorum gıdayı, tarımı daha verimli hale getirmek, hepsinde kimya var. Dolayısıyla biz özet olarak iyi bir gelecek için kimyayı çok iyi bir şekilde her alanda gördüğünüz gibi kullanabiliriz. O alanlardan biri yine bizim aslında birazdan Seda'nın da bahsedeceği yeni jenerasyon tekstil çözümleri ve bizim yine alanda çalıştığımız su tasarrufu ve daha verimli tarım.
Burada aslında Uğur'un da bahsettiği gibi bu bakış açısını projelerde nasıl ilerletiyoruz? Birkaç projeden bahsedeceğiz şimdi size. Bunlardan bir tanesi aslında evlerde kullandığımız yumuşatıcılar. Biliyoruz ki yumuşatıcılar aslında genel niçin kullandığımızı sorguladığımızda kimisi kokusu için alır, kimisi daha çok yumuşatma için alır. Peki diğer etkilerinden bir haberdar mıyız bilmiyoruz. Mesela bir beyaz bir havlu aldık diyelim. İşte deterjanını koyduk, işte makinede koyduk, işte yumuşatıcısını da koyduk. Daha sonra da kuruttuk, kullanacağız. İlk hissiyat olarak yumuşak bir hissiyat var mı? Evet. Güzel kokuyor mu? Evet. Ama bir farklılık var. Ne mesela? Hidrofilite, yani suyu çekmesi. Dolayısıyla yüzündeki suyun çekmesini beklersiniz. Ya hiç su çekmeyecektir ya da daha az su çekecektir ilk aldığınıza göre. Dolayısıyla biz de şöyle bir şey düşündük. Tekstil prosesinde normal şartlarda üç farklı aşamadan oluşuyor endüstri tarafında. Yani mağazadan aldığınız bir kıyafet size gelene kadar farklı ana proseslerden diyeyim. Tabii içeride farklı farklı prosesler var. <clears throat> Sentetik ve pamuk olmasına göre değişiyor. Burada önemli olan şey, dedik ki üç farklı proses var. İşte temizleme, beyazlatma, boyama. Daha sonra da aslında apre dediğimiz ya da son işlem dediğimiz kısım var. Burada son işlemlerde çoğunlukla silikon kullanılıyor. Dedik ki o zaman proses olarak bir adım öncesinde kullanılan şey bir adım sonrasında neden kullanılmasın? Yani şu an geleneksel olarak ester kuat kullanılıyor. Belki biliyorsunuzdur. Bu ester kuat yerine silikon neden kullanmayalım? Amacımız ne? Silikon bağ yapmasında farklı, daha geniş açıya sahip bir bağ yapmasından dolayı yırtılma mukavemetini arttırıyor. Yani daha sağlam oluyor kıyafetlerimiz. Başka ne olabilir? Hidrofil özellikli olan ürünler var. Hidrofil tarafını kullanalım. Suyu çeksin hem de istediğimiz efekti alalım. Katyonik, ester kuatlar katyonik olduğu için sararmaya sebep olur. Yani eğer sürekli sürekli yumuşatıcı olarak ester kuat kullandığımız için farkında olmadan sararma sebeplerinden bir tanesi de budur. Dedik ki o zaman onun yerine daha az sararmayı sağlayacak bir yapı olsun. Yine silikon kullanalım. Aslında proje olarak biz böyle ilerliyoruz. Mesela tekstilde de bu şekilde ilerledik.
Aynı zamanda bu yaklaşımımız yine tarımda da mevcut. Yani odaklandığımız konulardan biri yine sektörde bir şeyleri çözebilecek, bir şeyleri değiştirebilecek ve insan hayatını etki edebilecek konuları daha çok seçmeye çalışıyoruz. Onlardan biri aslında tarımda su tasarrufu. Dünyada suyun en çok tüketildiği alanın tarım olduğunu içinizde hani belki bilenler vardır. Dünyada tüketilen suyun %70'ine yakını tarım tüketiyor arkadaşlar. Yani biz hep diyoruz ya işte evde suyu, musluğu biraz kısalım, duşu kısa tutalım, işte çok kalmayalım. Evet, bunlar da önlem ama payın büyüğü aslında tarımda. Ve aslında büyüklerinden biri yine Endüstride, tekstilde az önce Seda'nın da bahsettiği. Dolayısıyla çok büyük bir su tüketimi var. Biz dünyadaki suyu kurtarmak istiyorsak en başlayabileceğimiz en önemli alanlardan biri tarım. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz burada? Biz birkaç projemizde tarımdan şöyle bir ufak bir bahsedersem ne aklınıza geliyor? Bitkinin aldığı işte besin, yani gübre dediğimiz şey aklımıza geliyor. Veya aynı şekilde bitki de bizler gibi hastalanıyor. Yine zirai ilaç aklımıza geliyor. Bitki bütün bunları arkadaşlar suyla alıyor. Bütün bu su tüketimi ya bitkiye besin verirken veya ilaç verirken kullanıyorsunuz. Dolayısıyla eğer biz bitkiye besin vermeye çalışıyorsak daha az suyla aynı besin miktarını daha efektif verebilir miyiz soru işareti ortaya çıkıyor. Biz de aslında yine kullandığımız prensiplerden biri yüzey gerilimini düşürme prensibi ki yüzey aktiflerle belki aşina olan varsa yüzey aktiflerin aslında yüzey gerilimi düşürerek suyun ıslatma veya yayılma kabiliyetini iyileştirdiğini veya geliştirdiğini biliyorsunuzdur. Dolayısıyla biz bu yöntemle aslında bitkinin alabileceği aynı besini çok daha az suyla verebiliyoruz. Dolayısıyla su tüketiminde yaklaşık işte her bir uygulamada %10, 15, %30'a kadar su tasarrufu sağlayabiliyoruz. Bütün uygulamalarda dünyanın her yerinde bunun yapıldığını düşünün. Dünyada suyun tüketiminden fazla tarımda olduğunu söyledik. %70'in %10'unu bile tasarruf etseniz %7 yapar. Dolayısıyla suyun, dünyadaki bütün suyun %10'unu tasarrufa götürebileceğiniz bir ürün tabii ki her şeyi değiştirebilir. Dolayısıyla aslında tarımda da yaklaşımımız bu. Bir ikinci yaklaşımımız aslında toprak, belki haberlerde, belki gazetede, belki sektörde, belki katıldığınız konferanslarda görüyorsunuzdur. Toprak yapısı giderek kötüleşiyor. Yani giderek karbon döngüsünün bozulmasıyla toprak giderek verimsizleşiyor arkadaşlar. Bu sebeple topraktan aldığınız gıda, meyve, sebze her ne varsa giderek daha az alıyorsunuz. Dolayısıyla aynı besini alabilmeniz için bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bir verimi arttırmanız gerekiyor veya toprağı iyileştirmeniz gerekiyor, rehabilite etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla aslında bu direkt olarak dünyanın gıda geleceğine etki ediyor. Yani eğer topraktaki verimliliği artıramazsanız giderek daha az verim alacağız topraktan, giderek daha az gıda alacağız ve aslında giderek dünyanın artan popülasyonunda gıda birliğimiz yetmeyecek arkadaşlar. İleride de böyle toprağı olanlar toprağı çitle çevirecek, sizi beni almayacak. Çok daha değerli hale gelecek eğer böyle giderse. Dolayısıyla bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ne dedik? İşte hem suyu bu şekilde korumuş oluyoruz, hem de gıda verimliliğini, mahsul verimliliğini artırmış oluyoruz. Bir yaklaşımımız da tarımda bu şekilde.
Diğer bir projemiz de aslında şu. Birçok firma, kurumsal firmalar ya da otomasyona sahip olan firmalar, örneğin işte otomotiv olabilir, gıda olabilir. Burada yalın altı sigma kullanıyor. Birçoğunuz duymuştur yalın altı sigmayı. Biz burada dedik ki yalın altı sigma evet burada kullanılıyor. Peki biz şurada nasıl yapabiliriz? İstatistik programından yararlanarak şöyle bir şey olabilir mi? Normalde bir reçete düşünün, kimyasal karışım reçetesi düşünün. Orada nedir? Reçete sabittir, prosedür de sabittir ama çıkan ürün hep aynı olmaz biliyorsunuz. Neden olmaz? Kişiden kişiye göre değişir. Kimisi işte diyelim ki usta istediğin kadar diyelim ki bir saat karıştır yazıyor prosedürde. O 45 dakikada olduğunu düşünür ve 45. dakikada işi bitirir. Ya da asit miktarı pH ayarı için bellidir ama o kendisine göre bir maşrapa usulü vardır ve onu koyar. Dedi ki biz bunlardan çıkalım. İstatistik programından yararlanarak farklı istenilen miktarda ürün, diyelim ki 1400 kilogram bir ürün istiyoruz. Ona göre otomasyonu sağlayalım. Buraya kadar zaten vardı büyük ihtimal. Bizim burada farklılık yarattığımız şey ise daha hiç bu işe girmeden önce yapacağınız ürünün kilogramını ve neyi yapacağınızı yazdıktan sonra size otomatik olarak prosedürün ne kadar çıkacağını söylemesi, o işi yaparken işte viskozitesinin hangi aralıklarda olması gerektiğini, o işi yaparken viskozite eğrisini sana çıkarmasını, pH'ını bir yandan ölçmesini, sıcaklık değerini bir yandan ölçmesini. Buradaki amaç tabii ki insanın insanlığı bir kenara koymak değil, bir ürünü optimize edip çalışmasını sağlamak. O işte çalışan ustanın da aslında daha farklı işlerde yararlanabilmesini sağlamak. Yani insan odağına gidiyor.
Evet. Devamında da aslında şöyle bitiriyoruz. Yine bütün bu söylediğimiz aslında dünyayı kurtarabilecek mi dersiniz? İnsanlığa hizmet edebilecek mi dersiniz? İşte bir şeyleri değiştirebilecek mi dersiniz? Her ne derseniz bu inovasyonların tamamı aslında daha özgür düşünülebilen, düşünülebildiğimiz şeyleri uygulayabileceğimiz alanlarda olacak. Yani biz Latro'da aslında belki yukarıda standımıza gelenler vardır. Herhangi bir şekilde bize hiyerarşi yok. Latro'da bir genel müdür yok, bir onun şefi, onun altı, onun üstü, bir CEO, bir üretim müdürü, bilmem işte laboratuvar müdürü tarzı şeyler yok. Biz tamamen aslında herhangi bir title olmaksızın, herhangi bir yönetici olmaksızın çalıştığımız için Öncelikle en büyük amaçlarımızdan biri yine bunu yaparken inovasyonu körüklemekti. Yani özgür düşünebilecek bir ortam sağlamazsanız inovasyon zaten sadece ya fikirde kalır ya uygulayamazsınız ya gidersiniz aklınıza bir fikir geldi, müdürün kapısına gittiniz, işte bu çok saçma veya gerek yok biz bunu zaten yaptık veya işte atıyorum sen müdürüne söyle o bana söylesin gibi şeylerle karşılaşmıyoruz. İlk önce bu ortamı sağlamaya çalışıyoruz. Yani inovasyonun hayata geçebilmesi için önce aynı bu sözde söylediği gibi özgür bir ortam yaratmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla özgür bir ortamı yarattığınızda sadece o ortamda yeni fikirler hayata geçip bir şeyleri değiştirebilir. Bununla beraber aynı şekilde yine sorumluluk alabiliyor herkes. Yani ben yeni bir şey denemek istiyorum. Acaba ben bunu laboratuvarda deneyeyim mi? Bir sorayım. Ben, bu işte ham madde gerekiyor. Bunu alabilir miyim? Herhangi bir şekilde bir onaya, işte atıyorum izne tabi kalmaksızın deneme yanılma yöntemiyle sektörde gördüğünüz bir ihtiyaç, bir problem, yeni bir şey, bunları hayata geçirebiliyorsunuz. Aslında biz bunu yaratmaya çalışıyoruz Latro'da ve self-managed organizasyon olmanın, yani kendi kendini yönetebilen, herhangi bir müdürden emir almadan, herhangi bir şeyden onay almadan yönetebilen bir organizasyonda biz inovasyonun daha fazla çıkacağını düşünüyoruz. Belki öyle de oluyor. Bunu da yaşıyoruz bu arada. Dolayısıyla aslında yaklaşımımız bu şekilde. Bizim sunumumuz bu kadar. Sizlerin soruları, merak ettikleri varsa vaktimiz kaldığınca hem şimdi sorabilirsiniz hem yukarıda standımıza gelebilirsiniz. Vaktiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler dinlediğiniz için.
Varsa sorularınız, merak ettiğiniz buyurun.
Tabii.
Sorusu olan var mı?
Geliyor, geliyor.
Teşekkürler öncelikle sunumunuz için. Aklıma şu geldi. Şimdi biz hani üniversitede sanki hep yeni bir şeyler üretmek için, ya üniversite dediğim daha çok akademide yani bir şeyin üstüne, yani süre gelmiş hep süreçlerin üstüne yeni bir şey eklemek ya da bir gelişim yapmak için sanki hep akademiye ihtiyaç varmış gibi ya da bir makale taraması, işte laboratuvar sonuçları ona göre falan. Mesela sizin dediğiniz bu sizin şirketinizde deneme yanılma yöntemlerinin olması falan, hani sizi dinleyince fikrim değişti. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yani akademiye bağlılık ya da bu gerekli mi gerçekten? Yoksa daha deneme yanılma yöntemiyle daha pratiğe, yani teorikten ziyade pratiğe yönelmek daha mı doğru?
Aslında teşekkür ederim bu arada hani hem sorun için hem yaklaşımın için.
Teşekkürler.
Aslında doğru yanlış değil de şöyle, bizler aslında normalde üniversitelerle de işbirliğimiz var. Yani üniversitelerden de çok değerli işte alanında çok tecrübeli hocalarla çalışmalar yapıyoruz. Orada kendi yüksek lisans yapan sizin gibi arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Dolayısıyla aslında bunu bir bütün olarak görmek lazım. Yani bizler de bir yandan yeni bir şeyler yapmaya çalışırken sektörde bizler de okuyoruz. Yani bizler de makale tarıyoruz, bizler de bir patent araştırması yapıyoruz. Tabii elimizden geldiğince. Dolayısıyla ama bunu akademi daha fazla yapıyor. Yani çok daha detaylı, deneylerini çok daha uzun süre yapıyor. Bunun tezini yazıyor. Dolayısıyla aslında en belki optimumu işbirliği içerisinde yapmak bunu. Üniversiteler çok daha derine iniyor. İşte kimya diyorsak kimyanın çok daha derine inerek, çok daha şey kısmına inerek. Bizler aslında direkt sektöre yönelik çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Yani aslında üniversite de aynı şeyi yapıyor. Ama bizler biraz daha işte hızlı hareket etmek durumundayız. Üniversite de aynı şekilde daha detayına inip tezlendiriyor. Dolayısıyla benzer bir yaklaşımı biz Latro'da yapmaya çalışıyoruz. Yani yeni şeyler deneme, işte atıyorum makale okuma. Dediğin gibi bunlar sadece üniversitede olmamalı. Yani sadece üniversitede hayata geçirmeden, endüstriye bir herhangi bir şekilde dokunmadan, bir şeyleri değiştirmeden bilim yapmanın da belki bir anlamı yok. Ama aynı şekilde Latro'da da işte belki işin teorisine inmeden, detayına inmeden, bir farkını bir patent araştırmasında, makalede görmeden bir şey yapmanın da belki sığ kalacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla dediğin gibi aslında belki işbirliği şeklinde olmalı.
İşbirliği şeklinde zaten oluyor. Bizim burada aslında farkımız şu oluyor. Genelde çalışanlar bir yerde çalıştığı zaman dene ve yanıl tarafının özgür bırakılmadığı taraf var. Bizde o özgürlük var aslında. Dediğim gibi mecburen başta tabii ki belli bir bilgilere sahip olacaksın, araştırmanı yapacaksın, okuyacaksın. Ama bunu en iyi anlayabilmen için de onu deniyor olabilmen gerekiyor. Fiziksel olarak yaptığın şeyi daha iyi anlayabilirsin. Teorik olan bir şeyi gerçekleşip gerçekleşmediğini görmen gerekiyor. Bizde bu özgürlük var.
Evet. Ya biz Latro'da şunu yapmaya çalışıyoruz. Aslında genelde işte firmalar yaklaşımı şu oluyor. Biz bu sektörde tecrübeliyiz. Bu sektörde ürünlerimiz var. Ve bu sektörde işte ürün satmak veya yapmak, üretmek istiyoruz. Sizleri de iş görüşmelerine çağırırken diyorlar ki işte bu sektörde birine ihtiyacımız var. Biz tam tersi şöyle söylemeye çalışıyoruz. Biz yeni bir şeyler yapabilecek, yapmak isteyen, kendi başarısını arttırmak isteyen, kendi bir şeyler başarmak isteyen, istediği sektörde, istediği şekilde, ister laboratuvarda çalışsın, ister satışa çıksın, sahada bunu yapsın, fark etmez. Ama yeni bir şeyler yapmak isteyen, istersen gel buyur diyoruz.
Dolayısıyla tek bir alanda, tek düze değil, biz bunu yaparız, bu sektördeyiz değil. Evet, belli sektörlerimiz var ama yaklaşımımız aslında insan odaklı. Dediğim gibi yani yeniliği de, değerli bir şeyler yaratmayı da aslında sizler yapacaksınız. Yetenekli, değerli, bir şeyler yapmaya çalışan, başarmak isteyen insanlar yapacak. Dolayısıyla insana değer verdiğinizde gerisi geliyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Başka sorusu olan var mı?
Peki. Teşekkür ederiz. Vaktimiz herhalde şey yaptı. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.